Ve Mersin İdman Yurdu maça başladı. Sinan Kaloğlu. Yine Gökhan sahada, Çaykur Rizespor'da. Mehmet Akyüz. Tuzunski. Enes. Efe kaptırdı topu şimdi Tuzunski. Tuzunski ve top ağlarda. Çaykur Rizespor golü buluyor Tuzunski. Maçın henüz başı, ikinci dakika. Büyük hata ve Tuzunski affetmiyor o hatayı. Savunmadaki bu hata Çaykur Rizespor golü buluyor. Patrick Tuzunski. Ceza sahası çok kalabalık. Nurullah topun başında. Nurullah ön direğe ortası, bir kafa dışarı gidiyor. Tekrar Ümit. Hemen yanında Silvestre. Ümit gol pozisyonu dışarı vurdu. Ümit Korkmaz. Yine tehlikeli geldi Çaykur Rizespor. Durgam İsmail. İsmail ortayı yaptı, bir gol daha kaçtı. Bu kez Silvestre üstten dışarı atıyor. Çok yakın mesafe. Yine Çaykur Rizespor kazandı topu. Ümit. Silvestre. Durgam İsmail. İsmail ortayı yaptı. İkinci gol şansı, top yandan dışarı gidiyor. Mehmet Akyüz müthiş bir depar attı sağ kanattan. Mehmet Akyüz topla buluştu. Şimdi Mehmet Akyüz ceza sahasında. Mehmet Akyüz çekti. Mehmet Akyüz iki oldu. Çok şık bir gol Mehmet Akyüz. Farkı ikiye çıkarıyor Çaykur Rizespor. otuz dokuzuncu dakika gol Mehmet Akyüz. Sinan. Bıraktı Nurullah. Murat Ceylan tek top. Şut pozisyonu, sert vuruş ve top ağlarda gol. Mersin İdman Yurdu'nun golü geliyor. Berkan ikinci yarıda oyuna girdi, golünü attı. Berkan'ın golü Mersin İdman Yurdu farkı bire indiriyor. Murat Ceylan ceza sahasına doğru gönderdi. Şimdi gol pozisyonu. Sinan Kaloğlu dışarı vurdu. Net bir şans. Evet, endirekt vuruş. Tita dokunacak, Serol vuracak. Serol vurdu, barajdan sekti. Gol pozisyonu top ağlara gidiyor. Mersin İdman Yurdu'nun beraberlik golü top ağlarda. Sinan Kaloğlu attı. iki ikilik eşitlik geldi mücadeleye. İsmail. Yerden etkisiz bir vuruş, dışarı gidiyor, out. doksan dakikanın son düdüğü geliyor. Mersin İdman Yurdu iki, Çaykur Rizespor iki maçın sonucu.